Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle PUBG videosu çekiyoruz. Uzatmadan videomuza geçelim. Hadi bakalım.
Oğlum ben arkadaşlar bu arada ben onun kuzeniyim ve like atıp abone olmayı unutmayın.
Ama bu arada evet. Doğru söylüyor canım kuzenim benim. <laughs> Hadi hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımın hesabı.
Dur şurada ismimi göster.
Benim hesabım daha iyi. İsmine bakın, arkadaşlık iste atın bize.
Şurada. Anıl 4756.
İsmimiz Ana 4756.
Pek belli olmuyor da Anıl 4756. A harfi büyük.
Evet arkadaşlar, Ana 4756. Hadi şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdiki maçımız tabii ki de arena eğitimi. Size nasıl oynayacağınızı öğreteceğim. Ama siz biliyorsunuzdur. Ama şu kapıyı da. Hadi başlayalım. Şöyle. Bu maçta oynayacağız. Ama başlıyoruz. Arena eğitiminde oynuyoruz. Arena eğitiminde oynuyoruz arkadaşlar.
Arena eğitimi değil arkadaşlar bu arada. Şaka yapıyoruz tabii ki de. Maalesef ki ben oyunu güncellediğimde arena eğitimini kaldırdım ben yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, kaldırdı. Ama yine de biz yapabiliyoruz. Burada oynayacağız. Nasıl arkadaşlar? Göstereyim ben size. Neyse. Hadi başlayalım. Bu arada çok fazla uzun süre video olmayacak.
Hep son dakika.
Arkadaşlar tam şey
Sergen bence oraya kadar gitmeseydin daha iyiydi.
yapalım. Arkadaşlar tabletten zor oynuyorum. Özür dilerim.
Bunun telefonu olsaydı daha iyi oynuyordu Sergen'le yoksa.
Evet, benim telefonum var da ama
Sık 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 canları azdır.
arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. İstemeden oldu arkadaşlar. İstemeden. Tabletten zar zor oynayabiliyorum.
Evet ya, bu arada bu benim tabletim. O yüzden Sergen telefonda olsaydı çok daha iyi oynardı.
Evet arkadaşlar. Şu an Anıl da yanımda izliyor beni.
Hı. Ama ben tabii ki tabletle oynamaya alıştığım için ben biraz daha iyi oynuyorum tabletten.
Öldürdüm arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıda Anıl oynayacak.
Sıkıntı yok.
Konuşurken öldüm ya. Konuşurken.
Sıkıntı yok Sergen. Devam edebilirsin.
Tamam.
Özür dilerim arkadaşlar.
Sergen gördün adamı.
Ben birazcık çok kötü öldüm.
Sergen şu sesleri kapatsak mı?
Tamamdır.
Hı.
Arkadaşlar.
Sergen. Adam pingi vardı.
Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Tabletten çok kötü oynadığım için. Tabi telefonlardan ben daha iyi oynayabiliyorum.
Evet.
Bir an bizim 3 numarayı adam sandım ya.
Adam değil mi normalde?
<laughs> Anıl çok kötü laf soktu bana.
Üf üf, komboya bak, ikili combo.
Ay. 21'e 16 arkadaşlar.
Ve Sergen'in de 5 kili var.
Evet.
Sergen buraya bak, şu an benim hesabı gösteriyoruz ya. Dur şimdi kaç like gelsin?
Anıl.
30 like gelirse Sergen hesabının.
Yok 30. Yok arkadaşlar. 10.000 like atın. Sadece 10.000 like istiyorum. 10.000 like'tan sonra sizinle beraber PUBG'de oynayacağız.
Evet arkadaşlar, sizinle beraber de oynayabiliriz.
Bu arada ismimiz Anıl 4756. Benim şeyde telefonda Sergen, ay Q Sergen ama hepsi küçük.
Benim sadece A harfi büyük, diğerleri küçük.
Evet arkadaşlar.
Sergen yukarıda adam vardı.
Arkamda da var Anıl.
Arkanda. Oy.
<laughs> Çok güzel hedef.
Ay şarjörüm bitseydi öldü. Ölürdü.
Arkadaşlar çok güzel. Ama tabletten birazcık sıkıntılı.
Aynen arkadaşlar.
Abi of arkadaşlar 5 kişi daha öldüreceğiz ve bitecek.
Yok 4 oldu.
Sonra da Anıl geçecek. Çok güzel.
Üf, adama bak be. Sergen'e bak.
<laughs> Ve öldürdük.
Ay son vuruşu.
Son mod bizde kaldı.
Sergen sen kaçıncı oldun tahmin et.
Arkadaşlar bu biz değiliz bu arada.
İkinci ya da üçüncü.
Başka kişi bu.
Evet. Şimdi bizi göstereceğiz.
Neyse baş.
Dur şimdi. Bak. Üçüncü.
Şimdi Anıl oynayacak. Şimdi Anıl.
Selam.
De selam diyor. Videoya başla. <laughs> Hadi şimdi Anıl'ın videosuna. Evet arkadaşlar şimdi Anıl başlıyor. Anıl başlıyor karakterimiz. Şekil önümüzden Ya yanlış söyledim. Neyse başlayalım hadi.
Karakter şekil, önümden çekil.
İşte öyle söyleyecektim.
Bu arada bazıları bot gibi.
Evet arkadaşlar. Bazıları bot gibi. Çok zor oynadım.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar benim çok kötü boynum ağrıdı. Sandalye yok, hiçbir şey yok.
Hadi başla.
Tamam.
Anıl başladı, evet. <coughs> Bu arada Anıl'ın eli büyük.
Sadece Uzi olsa yeter bana. M4'e falan hiç gerek yok.
Bu arada ben arkadaşlar orada tek M24 ile oynuyorum. Ay M24 demişim. Bu arada ben M24'te çok iyiyim.
M416. Evet bu arada.
Bunu ben bir kez, Anıl'ı ben bir kez parçalamıştım.
Ay. Var ya Sergen, o yukarıdaki canını çok azalttım da.
Tamam. Evet, oradan sıkıyor. Bu arada birazcık tabletten kötü oynuyoruz. Çünkü tablet çok büyük.
Evet.
Bir de Anıl'ın eli de büyük.
Hı hı.
Ekrandan görünmüyor. Neyse.
Nasıl lan? Ya yürü git ya. Bu arada arkadaşlar 0 kilim olursa ben bot falan sanmayın.
Evet arkadaşlar.
Sinirleniyorum artık.
Bu arada önceki video, ay az önceki video demişim ya. Az önceki oyunda şey yaptım ben.
Ne? Kim çaldı o kilimi?
İyi oynadım.
Abi 3 numaraya bak, kilimi çaldı.
İşte.
Sergen ben böyle oynayamıyorum.
Anıl hadi oyna. Arkadaşlar oynayamıyorum diye tabletin başından kalkıyor ya.
<laughs> Vallahi oynayamıyorum.
Oynayabiliyor da. Aslında ama çok zor oynuyor.
Ya abi yeter lan. Abi çok zor. Bu arada
Küfür etme, küfür etme. Bizim kanalımızda küfür yasaktır.
ama ben küfür mü ettim?
Bir de hala lan diyor. Bizim kanalımızda küfür yasak, sen bilmiyor musun?
Ya M416 alacağım ya. M4. Neredesin da? Neredesin da?
Hadi Anıl.
M24 değil M4.
Geliyoruz da buradan. Şurada bana çanta lazım çocuklar, bir dakika.
Arkadaşlar Anıl oynamadı. Ay özür dileriz. Anıl oynayamadığı için bana verdi.
Oynayamıyor. Çok. Bu arada arkadaşlar yerimiz de dar olduğu için oynayamıyoruz. Şu anda şu yerimizi göstermek istiyoruz da biraz dağınık.
Evet, yerimiz çok dar.
Sergen ve bu arada zorlu rakipler gelmemiş mi?
Bu arada arkadaşlar evet Anıl doğru söylüyor. Zorlu rakipler gelmiş. Rakip diyorum ya. Var ya konuşamadım bu seferler.
Baksana 30'a 19 yeniyorlar abi. Sergen bak yanda yanda.
Oha, adamlar çok iyi oynuyor.
Helikopterin orada adam var ha.
Helikopter, helikopter, parakopter, parakopter. Anıl öldüremedi, birleş oldu. Anıl.
Sergen orada adamın canı azdı.
Arkadaşlar bu adamlar çok iyi oynuyor. Ben yan tarafta sanıyorum. Onlar şimdi 37 oldu, biz 23 olduk.
Hiç info da falan vermiyorlar. Ayak sesi de vermiyorlar. Ayak sesleri vermediğinden.
Hile kullanıyor olabilirler ama.
Hı.
Tablet de çok büyük zaten. Zar zor oynayabiliyoruz. Oha ya. Bu arada küfür ettim, özür dilerim. O küfür değil ya, hakaretle. Ve öldük.
Arkadaşlar bu arada vallahi çok zorlu rakipler geldi.
Evet arkadaşlar.
Bakın size de böyle rakipler gelirse bazen siz de falan bir kill bir ya da bazen hiç kill alamıyorsunuz.
2 kill alabilirsiniz.
Bir ya da hiç kill alamıyorsunuz bazen de bu oyunlarda. Yani şansa bağlı arkadaşlar.
Şimdilik arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yine geldik. Biraz daha bizi video istiyorsanız daha geniş yerlerde.
Evet, 10.000 like atın, ikinci seriye gelecek PUBG ile.
Arkadaşlar bu arada video sonunda da söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bütün yorumlara cevap vereceğiz verebildiklerimize.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.